Köpek üretiminde üreteceğimiz köpekte istediğimiz özellikleri nasıl elde ederiz? Bu karakteristik özellikler yavrulara ana babadan geçer. Her bir karakteristik özellik bir gen çiftiyle aktarılır. Bu aktarıma temel genetik denir veya Mendel genetiği olarak da bilinir. Bu çift genin birisi anneden birisi babadan aktarılır. Bir gen bir karakteristik özellikten sorumludur. Genler iki şekilde gözükür: Dominant ve resesif. Dominant gen o karakteristik özelliğin görülmesini domine eder, yani sağlar. Buradaki gibi siyah renk erkek köpekle beyaz renk dişi köpeği eşleştirirsek dominant gen çiftiyle gelen bir yavru siyah olur. Bu özellikleri, yani buradaki siyah rengi dudak sarkıklığından tutun da anatomisine, kalça çıkıklığına, göz rengine vesaire her duruma uygulayabilirsiniz. Buradaki gibi çekinik beyaz gen çiftiyle gelen bir yavru beyaz olur. Böyle bir dominant siyah, bir çekinik beyaz gen çiftine sahip yavru ise yavru siyah olur. Çekinik beyaz renk geri taşır. Yani beyaz renk karakteristiği gizlenmiştir. Bu üç gen çifti olasılığıyla gelen köpekleri eşleştirdiğimizde bize şu altı seçenek de gelir. Dominant siyah gene sahip iki köpeği eşleştirdiğimizde bir gen anneden bir gen babadan geldiğine göre genetik olasılıklar şöyle olur. Tüm yavrular dominant siyah gene sahip olacağı için hepsi siyah olur. Dominant siyah ve taşıyıcı siyah iki köpek eşleştirdiğimizde, dominant siyah ve taşıyıcı siyah iki köpeği eşleştirdiğimizde tüm yavrular yine siyah olur, ancak yavruların yarısı çekinik beyaz gen taşır. Dominant siyah ve çekinik beyaz gene sahip köpekleri eşleştirdiğimizde, yani bir siyah bir beyaz köpeği eşleştirdiğimizde tüm yavrular siyah olur, ancak hepsi çekinik beyaz gen sahibi olur. Taşıyıcı siyah gene sahip köpeği yine taşıyıcı siyah gene sahip köpekle eşleştirdiğimizde ise 3 yavru siyah gözükür. Bunların ikisi çekinik beyaz gen taşıyıcısı olur. Bir tanesi de beyaz gözükebilir. Taşıyıcı siyah gene sahip köpekle çekinik beyaz gene sahip köpeği eşleştirdiğimizde yavrularının yarısı siyah olur. Ancak çekinik beyaz gen taşır, yarısı da beyaz olur. Çekinik beyaz iki köpeği eşleştirdiğimizde ise tüm yavrular beyaz olur. Şimdi kendimden size bir örnek vereyim hemen.
Şimdi A'nın gerdan olduğunu düşünelim. Şimdi paşa erkek, Çakır dişi. Çakır'da gerdan var. Paşa gerdansız. Şimdi bu iki köpeği eşlediğimizde paşa şöyle, bu gözüktüğü için küçük a küçük a, paşa büyük A küçük a. Paşanın yavrularına çıkıyor. Yani paşa da gerdan taşıyıcısı. Ancak kendinde gözükmüyor. Paşa da çekinik, Çakır'da gözüküyor. Şimdi bunun yavruları A A, A A, küçük a, küçük a, küçük a olur. Yani bunlar gerdansız ama gerdan özelliği taşıyıcısıdır. Bunlar yine gerdanlı çıkar. Yani yavruların %50 gerdanlı, %50'si gerdansız ama taşıyıcı olarak çıkar. Şimdi bu yavruların %50'si olan 8 yavrunun 8'inin de, yani 8'i üzerinden yarısı %50'si değil. Yani 4'ü gerdansız 4'ü gerdanlı olarak değil. Tek bir yavru üzerinden. Yani bir yavrunun gerdanlı ve gerdansız çıkma olasılığı budur. %50 %50 çıkar.